Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım. Sizler niyetlerinizi tutun, dileklerinizi dileyin. Ben de sizler için önce fincanımı, daha sonra tabağımı yorumlayacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, bana yurt içinden ve yurt dışından abone olarak, beğeni yaparak, güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni butonuna basarak daha sonraki videolarımdan da haberdar olmak isterseniz zil bildirimlerini açıp tümünü işaretlerseniz daha sonraki videolarımdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet arkadaşlar, şöyle. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum size arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada böyle birisine öyle bir yardım yapıyorsunuz ki burada bakın görüyor musunuz? Böyle tutmuşsunuz onu elinden. Onu sanki böyle bir çıkmazdan, bir çamurdan, bir sorundan çıkarıyorsunuz. Ona güç kuvvet oluyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu yaparken de sanki nasıl söyleyeyim, bir şeyden mi, bir sorundan mı çekiniyorsunuz? Böyle bir arkanıza da bakıyorsunuz. Acaba hani böyle karıştım karışmasam mı gibi düşünüyorsunuz ama yine de o kişiye gerçekten yardım ediyorsunuz. Onu tutup kaldırıyorsunuz. Belki yaşadığı büyük bir sorun vardı. Yardım etmeniz gerekiyordu. Bilmiyorum. Hemen yanında olduğunuz bir arkadaşınızın, bir dostunuzun birini çaresizlikten kurtarıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada böyle kocaman bir tane deve kuşumuz var. Deve kuşu şanstır, güzel haberdir, berekettir arkadaşlar. Yani hanenize gelecek para, bereket, güzel haberdir deve kuşu. İnşallah tez vakitte güzel haberler alırsınız arkadaşlar. Sevgili dostlarım, burada uzun bir yol var. Nasıl söyleyeyim size ama bakın. Bu yola gitmek istemişsiniz. Bir sorun olmuş, gidememişsiniz ve o yolun dibinde de böyle oturmuşsunuz. Çok kızgınsınız birine, çok sinirlisiniz. Sanki böyle o kadar hazırlanmışsınız ki yani gitmek için ama bir sorun olmuş. Hayır gidemiyoruz demiş ama siz de inanılmaz içerlemişsiniz. Yani gerçekten çok kızgınsınız ve başınızda böyle kara bulutlar var. Yani elinize geçirseniz siz o sözü vereni bilmiyorum ne olur arkadaşlar. Çok kızıyorsunuz. Evet arkadaşlarım, burada iki kişi böyle karşılıklı duruyor. Bir kadın bir erkek duruyor ama kadının saçları böyle yana doğru. Şuralarına geliyor yana doğru arkadaşlar. Biraz da böyle kahkülü falan var kadının. Bu erkek de bu kadının arkasında duruyor yalnız.
Bu kadına şöyle bir destek verebilir. Yani sen ne yapıyorsan yap, ben senin arkandayım. Korkma, yürü. Yani arkasında onun destek bu sevgili dostlarım. Bu kadının arkasında büyük bir destek var. Buna destek oluyor bu kişi arkadaşlar. Evet dostlarım, burada böyle kalabalık böyle bir hane var. Yani yakın zamanda bunlar bir araya gelecekler. Kalabalık bir hane. Bilmiyorum, belki de yaz için bir plan yapıldı. Bunları görüyorumdur. Hani böyle bir araya gelip sanki böyle köylerinde ya da böyle bir tatil beldesinde falan bir araya gelebilirler. Ama bu üç aile gözüküyor. 1, 2, 3 aile gözüküyor. Bunlar belli bir yerde toplanacaklar. Bilmiyorum ya da biz bir araya toplanıp daha mı güçlü olalım diyorlar. Bakın bu da olabilir ama sanki böyle hepsinin yolları uzak, bir yerde toplanacaklar. Bir buluşma için konuşuluyor adeta. Bir buluşma, bir görüşme istiyorlar. Belki birbirlerini çok özlediler sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada bir kadın var. Üst tarafta da bir erkek duruyor. Ama nasıl söyleyeyim size, sanki aralarında bunların yeni bir ilişki başlıyor. Kadının böyle arkada bir erkek daha duruyor. Ama sanki o erkek böyle umursuz, öyle zor falan da kurtulmamış. Bu adamın umrunda falan değil bir şey. Bu kadın bundan boşanmış. Büyük ihtimal, çünkü adam umursuz ama önünde yeni bir ilişki var. Yeni bir ilişkiye başlıyor arkadaşlar bakın. Yani bunun baş harfi de burada duruyor. Yeni ilişkiye başladığı insan H harfi duruyor, bilmiyorum. Haydar'dır, Hasan'dır, Hüseyin'dir, Haluk'tur. Yani H harfinde biriyle bir kadın yeni bir yola çıkıyor. Sevgili dostlarım, inşallah hayırlısı olur diyorum. Evet arkadaşlar, burada böyle 3 tane yumurta duruyor. 3 tane ele alacağınız yeni bir iş olabilir. O yumurta hamile olan varsa güzel müjdeli erkek çocuğu haberi olabilir ya da bir hamilelik haberi olabilir. 3 tane ayrı yumurta yan yana duruyor arkadaşlar. Ya da böyle bir şeylere, nasıl söyleyeyim, bir sırlar, bir şeyler vardır. Hani yumurta öyle de sevinçtir ama kapalı bir şey olduğu için bazı şeyler ortaya da dökülebilir. İftira da olabilir, o da olabilir arkadaşlar. Yani birisi iftira da edebilir. Aman dikkat edin arkadaşlar. Sevgili dostlarım, böyle burada bir tane kadın var. Böyle burnu belirgin, bakın bu kadının burnu birazcık belirgin. Ya tombalak ya uzun. Burnu burada belirgin çıkmış çünkü daha kalın bir burun arkadaşlar. Bunun ağzında da bir laf var. Bu kadını, yani birine bir şeyler söylüyor bu kadın ama bu kadını gerçekten çok üzmüşler. Böyle suratı o kadar asık ki bilmiyorum yani bu kadın çok üzülmüş, çok sinirlenmiş. Birine böyle ağır laflar konuşacak. Gerçekten sinirlenmiş çünkü bilmiyorum.
Niye bu kadar sinirlendi bu kadın onu bilemiyorum sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, böyle aşağıda bir rakamı çıkmış. Dipten doğru geliyor. Bir yıl içinde böyle hane de var orada. Bir yıl içinde bir ev alabilirsiniz. Aramızda böyle ev almak isteyenler varsa arkadaşlar, bir yıl içinde ev alabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada böyle iki rakamı çıkmış bile, böyle iki vakte kadar burada sırt sırta dönmüş biri var. Onlar barışacaklar arkadaşlar. İki vakte kadar sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada da bir kadın var böyle nasıl söyleyeyim, hakkını savunamayan bir erkek duruyor karşısında. Çünkü kadın o kadar bağırıyor ki kadın, adamın arkası kalabalık. Bu adam hakkını savunamadığı için bu kadın deliriyor arkadaşlar. Yani neden sen hakkını savunmuyorsun, neden almıyorsun, neden sessiz kalıyorsun diye. Büyük ihtimal bunun eşidir. Sanki böyle nasıl söyleyeyim, tepiniyor ama adam yine arkasındakilere dönüp bir şey söyleyeceğini sanmıyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum niye söylemiyor, onu da anlamış değilim. Böyle dipten böyle bir temizlenme olmuş, sıkıntılar böyle bir tarafa geçmiş sevgili dostlarım. Yani nasıl söyleyeyim, bir rahatlama dönemine giriyorsunuz. Arkadaşlar burada böyle fötörlü bir erkek var. Böyle önceden böyle fötör giyerlerdi ya, böyle fötörlü bir erkek var sevgili dostlarım ama kendini böyle bu erkek gizlide duruyor, kenarda duruyor. Kendini göstermiyor bu erkek. Bu erkek bir kadının hayatında fötörlü falan olduğuna göre böyle maddi durumu da iyi bir erkek bu ama kendini göstermediğine göre büyük ihtimal evli. <clears throat> Gizli bir şeyler çeviriyor bu erkek sevgili dostlarım. Yani kendini göstermiyor, geride duruyor. Bunun adının içinde de Z harfi var sevgili dostlarım. Kendini göstermiyor bu erkek. Arkadaşlar iki tane kadın karşı karşıya burada nasıl söyleyeyim, sanki el ele tutuşmuşlar, dans ediyorlar. Bir şeye çok seviniyorlar, çok mutlu oluyorlar. Bilmiyorum, o kadar çok seviniyorlar ki yani böyle elleri böyle birbirinde, ayakları havada dans ediyorlar adeta arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada bir tane fil kafası çıkmış. Sırf ama fil kafası var. Vücudu yok arkadaşlar. Filin hortumu var. Filin hortumu da çeşme olmuş. Arkadaşlar fil berekettir. Yani normal çeşme değil, böyle fil kafasından bir çeşme olmuş arkadaşlar. Yani böyle güzel, bereketli bir şey olacak hayatınızda. Hayatınızda bir dönüşüm olacak arkadaşlar. Bir yere böyle bir iş haberi bıraktıysanız bakın güzel bir iş haberi gelebilir. Bilmiyorum, maddiyatla ilgili bir sıkıntınız varsa bu sorununuz çözülebilir. Yani fil kafası berekettir. O çeşme de akar da yine o da berekettir arkadaşlar. Maddiyat da berekettir sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada böyle bir kadın var ama bu kadın böyle nasıl söyleyeyim 45 yaşlarında.
Böyle sanki ne yaptığını bilmiyor biraz bu kadın. Böyle iki tarafa böyle çamur gibi duruyor. Bu kadın hayatına güzel bir şekil veremiyor. Pişman oluyor yaptıklarından da ama hayatına tam bir şekil veremiyor arkadaşlar. Ve bu kadının yanında da çocuklar duruyor. Yani o hayatını güzelce bir şekillendirmesi gerekiyor. Yoksa çocuklarının, yani çocuklar anneyi biliyorsunuz. Anneyi ve babayı örnek alırlar. Yani hayatına bu kadın çeki düzen vermesi lazım. Bu kadın gittiği yol yol değil. İki tarafı da çamurlu arkadaşlar bu kadının. Evet sevgili dostlarım, burada da bir ayrılık var. İki kişi sırtını dönmüş böyle gidiyorlar. Ama ciddi ciddi ayrılıyor bunlar. Bir ayrılık var arkadaşlar. <clears throat> Kadın pek taraftar değil. Ama erkek arkasını dönmüş. Gitsin, nasıl olsa pişman olacak bir gün. O belli zaten de. Ama arkasını dönmüş gidiyor arkadaşlar. Yani böyle umrunda değil arkasında kalanlar. Diyorum ya işte, bir gün pişman olur nasıl olsa sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada böyle bir yastık çıkmış ya. Böyle böyle kare bir şekilde bir yastık çıkmış. Yastık rahatlıktır. Yani ben her zaman yastığı böyle rahatlık olarak simgelerim. Çünkü bir rahatlamaya gireceksiniz. Hayatınızda böyle bir rahatlama zamanı gelmiş artık. Bunalmışsınız, sıkılmışsınız. Ya ben ne zaman rahatlayacağım? Ne zaman işte benim de bu sıkıntılarım bitecek? Hep dert, hep dert, hep sıkıntı diyorsunuz ama çok yakında bu sıkıntılarınızın biteceği, yani yastık bunların biteceğini söyler bize her zaman sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Sevgili dostlarım, hanenizde güzel bir mum yanmış, bir ışık, bir nasıl söyleyeyim size, güzel bir şey olacak hayatınızda bugünlerde. Çok uzun zamanı yok. Yani bilmiyorum, bir umut ışığı yanacak. Böyle çaresiz kaldığınız bir anda bir umut ışığı yanacak hanenizin içinde sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada böyle iki insan böyle sarmaş dolaş olmuşlar. Uzak bir yerden gelip bir kavuşma olmuş. Çok böyle bir yerde buluşacaklar. Uzak bir yerden gelmişler ama bunları bir telefonla rahat bırakmıyorlar arkadaşlar. Yani özellikle de kadın değil. Bakın erkeğin arkasında biri var. Bunlar bir yere gidiyorlar, buluşuyorlar ama bu kadın telefonla bunları rahat bırakmıyor sevgili dostlarım. Yani huzursuz edecek, rahat bırakmayacak. Evet arkadaşlar, böyle bir yola gidiyorsunuz. Bir şehir değişikliği kadar böyle uzun bir yola gideceksiniz. Gidip geleceksiniz sevgili dostlarım. Arkadaşlar burada da böyle kavak ağaçları çıkmış. Yanlamasına böyle kavak ağaçları çıkmış. Görüyor musunuz?
Kavak ağacı yeşildir, güzeldir. Kavak ağacı dediğim gibi hayatınızda yeni başlangıçlar, yeni kararlar, yaptığınız işte güçte artık ben bunda ilerleyeceğim. Yani uzundur biliyorsunuz, köklüdür ve uzundur. Yeşil olan her şey her zaman hayatınızda bir başarıyı gösterir. Yükselmeyi gösterir arkadaşlar. Yani sıkıntılı bunalımlı günlerden sonra artık rahatlayacağınızı ve işinizde daha da ilerleyeceğinizi, daha kökleneceğinizi, eğer çalışmıyorsanız evinizde güzel şeyler olacağını gösteriyor sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.